CMS Gaming TV ekranlarına hoş geldiniz. Ben teknik direktörünüz, aynı zamanda da maç içi spikeriniz Can Murat Soner. Efendim, 3. sezon final bölümünde karşınızdayız. Geçen bölümü şöyle bir hatırlayalım. Ne yaptık? Kupada Fenerbahçe'ye elendik. Ligde zaten şampiyonuz. 7 hafta öncesinden şampiyon olmuştuk. Türkiye Kupası yarı final ikinci mücadelesinde 3-2 kazandığımızın rövanşında kendi evimizde Fenerbahçe'ye boyun eğdik. Ama Şampiyonlar Ligi'nde Paris'i şov yaparak eledik. Evet, şov yaparak eledik. Seçkin zorlukta oynuyoruz. Şimdi ise yabancı olmadığımız bir kulüp Inter. Grupta beraber çıktık.
Thank you all for your patience. We're going to start taking questions now.
Onlar lider çıktı. Aynı puanda avaraj farkıyla. Maç öncesi basın toplantısında oyuncularımızı cesaretlendirelim. Bundan daha zor maçları kazandık dedi Can Murat Soner. Roma bile bir günde kurulmadı. Morali yüksek tutmak lazım.
Okay, guys, we're going to wrap this up.
Türkiye'ye gelecek mi bu kupa bakalım. Geçen yılın Konferans Ligi şampiyonuyuz. İlk kez bu video ile kanala gelen kardeşlerim, arkadaşlarım. Sizden ricam diğer bölümlere, kalan geçmiş sezonlara da bakabilirsiniz. Bu 3. sezonumuz, 3. sezonumuzun finali. Bizi takip edenler zaten biliyorlar. Kadromuz bu şekilde. Önde baskı yapacağız bugün Inter'e karşı. Oyunun bu bölümünü bu şekilde oynayacağız. Mario Panos, Tuanzebe ve Enna İşmiye ile baskıyla başlamamız gereken bir karşılaşma. Çok büyük bir star var forvetimizde. İyi oyuncularımız var. Onların da iyi oyuncuları var. Seçkin zorlukta oynuyoruz. 6 dakika karşılaşma olacak. Finalde deplasmanda İtalya'da bu kanaldan izleyenler, bu serüveni izleyenler biliyorlar ki Inter'e ilk maçta İtalya'da çok ağır bir mağlubiyet almıştık.
The wait is over.
Açılış karşılaşmasında Şampiyonlar Ligi'nin.
There are few bigger days on the football calendar than Champions League final day.
Daha sonrasında ama son maça geldiğimizde kendi evimizde 2-0'lan geçtik.
Fans are beginning to pour into the stadium and the tension is palpable.
Hatta bir gol daha atsaydık avaraj farkıyla lider çıkacaktık.
We'll have every kick of the ball for you live on EA TV.
Daha sonrasında Liverpool'la karşılaştık. Liverpool'u eledik. Evet, son 16 turunda. İnanılmaz şeyler yaptı bu takım gerçekten.
It is something very special indeed to make it to a UEFA Champions League final.
Daha sonrasında çeyrek finalde Sevilla ile karşılaştık. Sevilla'yı da eledik.
Now these two teams are intent upon tasting glory.
Çok rahat eledik Sevilla'yı. Yine bu ekranlarda.
Welcome to the showpiece event on the European club calendar.
Daha sonrasında yine Paris Saint-Germain'le karşılaştı bu takım bu kupa için.
Derek Ray here in the commentary position, joined tonight for live coverage by Stuart Robson.
Onları da geçtik. Kendi evimizde İstanbul'da nefes aldırmadığımız maçta.
It's Inter facing Başakşehir.
2-0 galip geldik. Daha sonrasında Fransa'daki deplasmanda 2-0 geriye düştüğümüz maçı 5-2 çevirdik.
Well, what a night, Derek. Two great teams, a perfect pitch, a magnificent stadium, and millions watching around the world. What more could you ask for, apart from maybe different commentators?
Darmadağın ettik diyebilirim. Boşluk veren bir Paris Saint-Germain vardı. Açık oynayan bir Pochettino ama bugün çok sağlam duran savunmada finale kadar neredeyse en az gol yiyerek gelmiş.
Inter'le karşı karşıya geleceğiz. Çok zor bir final. Ama bu kupayı son konferans ligi şampiyonu geçen yılın Başakşehir'le alabilecek miyiz? Seremoni. Tribünler tıklım tıklım dolu. Bir yarısı Wembley Stadyumu'nun bizim renklerimiz, diğer yarısı Inter renkleri. Martinez ve Haller görüntüdeler bu arada. Çok tehlikeli iki isim. Inter cephesinde. Bu kupayı
And a look at the Inter team.
götürmek istiyoruz. İşte Inter, Simone Inzaghi yönetiminde gerçekten iyi bir sistem oturttular.
Well, as you can see, they're playing with the front two, three central midfield players and a couple of wing-backs.
Özellikle orta saha ve top kontrolü oyunlarıyla başarı sağladılar.
It's a great system when played well, but it does leave them vulnerable to switches of play.
Van Osen, Mbete, Stones bu üçlü çok sakat. Everton, Tapia, Barella, Muniain, Merino, Martinez ve Angel Correa ilk 11 ile çıktı Inter. Umuyorum ki bu maçın son pozu olur onlar için. Kupayla biz vereceğiz o pozu. Tribünler görüntüde arka planda. Ve Başakşehir'imiz, gururumuz. Bu gençler, bu yetiştirme takımı 3 sezon bir arada oynayan oyuncular var. Çok büyük yıldız haline gelmiş oyuncular var. İşte bakın kadromuz bu şekilde. Teknik direktörümüz, fenomenimiz Can Murat Soner, Axel Tuanzebe ve Emre Şmiye, Mavropanos. Stoperlerimiz Kayas Kale'de Taylor Ali. Orta sahada Kleber Azevedo ve Stuart Armstrong'u kanatlarda göreceğiz. Cengiz, Hilozek ve Martial üçlüsü hem forvetteler hem orta saha gibi oynuyorlar. Martial ve Cengiz için söylüyorum. Ve 90 dakikanın ilk düdüğü gelecek. Bu görüntülerle bakın müthiş bir atmosfer var.
And they get the ball rolling in the Champions League final.
Ve ilk düdük geldi. Karşılaşma başladı.
About to find out who will be crowned Club Kings of Europe.
Sakin, iyi oyun kurarak kazanabileceğimiz bir maç. Erken gol bizi çok morallendirir. İstanbul'daki maç gibi Emre Şmiye, Tuanzebe, Azevedo, Taylor, Azevedo başlarını döndürdük. Daha maçın başı. Baskı yok. İyi kapandı Inter.
It's with Taylor.
Açık bulmaya çalışıyoruz Ali.
Dele Alli.
Ali iyi paslaştılar. Müthiş geldik buraya kadar. Müthiş paslaşıyoruz.
Hlozek.
Hilozek solda. Martial Hilozek koşusu var.
Martial.
Müthiş orta gol pozisyonu. Gol! Gol, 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 gol. Dakika 5.
Pointer.
İşte bu. Adam Hilozek. Bu nasıl pozisyon? Bu nasıl hazırlanış? Bu takım başka oynuyor.
Well, let's look at this again. The 1-2 touch passing is absolutely outstanding to play around the defender.
Bakın. Taylor sola.
And the movement is good, making for a comfortable finish.
Martial'ın ortası müthiş koşu Hilozek.
It's a really great goal.
Çaktı, çivi gibi çaktı tavana. 1-0. Erken bulduk golü dedim. Dedim ki erken bulsak çok iyi olur.
Well, back underway here, and that really should shake up Inter a bit, you would think.
Bulduk o golü. Ama rakip Inter, dikkat etmek lazım. Mikel Marino.
A really
MBT. Mikel Merino. Tapia. Korea. Tapia Barella. Kayıp. Tekrar kaptılar. Renato Tapia. Everton. Tehlikeli bir isim solda. Normalde Lazar oynuyor oradan. Bugün Everton'a şans verdi. Simone Inzaghi düşündükleri vardır. Arapasına dikkat. Gol pozisyonu. Offside, offside. Bayrak kalktı bile. Bakın yardımcı hakem aşağıda. Martinez sevinci kursağında kaldı ama dikkat etmek lazım. Üçüncü bölgede topla rahat oynatmamız lazım. Çok iyi savunma arkasına koşu yapan iki tane önemli santraforu var. Taylor top kaybı ama tekrar kazandı. Delali. Bindirme sağdan orayı gördü. Armstrong kaldır. Ah Armstrong. Gelişi güzel. Dönmesi lazım şimdi. Martinez götürüyor. İyi pas Everton. Korea. Muniain. Everton. Martinez. Aradan koşu var. Aman gol pozisyonu, bravo Kayais. Sert topu çabuk kontrol etti. Endeşmi öndeydi. Azevedo'ya kazandırdı, bravo. Kontra atak şansı şimdi bizim için ama yerleşti Inter savunması Taylor. Hilojek. Hilojek aradan düşündü. Orada koşu vardı, olmadı. Dönen topla baskı, sonuç yok. Az adamla kontra atak yapma çabasındalar. Biz de az adam bırakıyoruz Can Murat Soner ve talebeleri de. Barella. Mikel Merino. Barella. İyi paslaşıyorlar. Barella. İyi çıktılar oradan. Tehlikeli geldiler, bravo. Azevedo, Taylor. Kaldır, geçiremedi. İkinci de geçirdi. Boşluk var ortada, Ali. Armstrong'un koşusu var yine. Ali kendi götürdü. Ali. Forvet'e kaldırdı topu. Ilosek indirdi. Taylor iyi kaldırdı. Ilosek müthiş kontrol. Ilosek döndü. Ceza sahası dışındaki Ali'yi gördü. Ali ceza sahası dışı. Krango. Yedek kaleci. Muniain çizgiden. Martinez. İkinci gole çok yaklaştık Ali ile. Oo, sert bir müdahale ama devam dedi hakem. Nizami dedi şans. Taylor. Taylor. Taylor blok. Van Hausen. Gelişi güzel uzaklaştırma ama başarılı. Korea. Martinez. Muniain. Mikel Merino. Barella. İyi paslaşıyor Inter. Başımızı döndürdüler gerçekten. Barella. Merino. Mikel Merino. İyi pas. Barella. Everton aradan düşündü. Mavropanos. Yunan bir araya orada. Aman tehlike. Martinez direkt.
Was there.
Armstrong geç onu. Geç oradan, çık oradan.
Not to be advised giving the ball away in that position.
Çıkaramadık topu bir türlü. Baskı. Inter büyük yükleniyor.
A chance to whip it in.
İyi ara pası. Gol pozisyonu. Bravo. Tuanzebe.
Well, high quality defending.
Tuanzebe. Çıkardı da oradan. Cengiz faul var ama hakem avantaja bıraktı.
Well, it was a foul, but good use of advantage by the referee.
Cengiz baskı var üstünde ama iyi götürdü topu çizgide. Cengiz şimdi durdu. Şimdi Mario Panos'u gördü.
Mavropanos.
Mavropanos. Çok iyi kaldırdı Endaşmi'ye, müthiş bir pas. Azevedo alkış aldı tribünlerden bu pas. Azevedo'nun pası Ilozek.
Adam Hlozek.
Yerden Taylor'ı gördü Taylor.
On the offensive.
Taylor bir vücut çalımı Taylor. Ceza sahası dışı Taylor.
Has a go. Throwing himself on the ball.
Krango. Kenneth Taylor. Hollandalı. Çok iyi geçti vurdu ama sonuç çıkmadı. Ali topun başında.
Who can they pick out?
Dellali Mavropanos.
In this final.
Yunan çılgına döndü. 2-0 gol sevincine bakın. Mavropanos. Az önce andım adını, gol 2-0.
Well, here it is again, and you have to say it's the perfect delivery into the danger area, which makes it a fairly simple finish in the end.
Şok var şok. Wembley Stadyumunda. Bakın bu orta.
It's a really good goal.
Mavropanos. Kimse yetişemedi. 2-0, aferin çocuklar. 5 Hilozek, 33 Mavropanos.
So 2-0 now.
Bu oyundan devam. Biz hak ediyoruz bunu. Gerçekten müthiş bir karşılaşma. Everton, Tapia.
Renato Tapia.
Araya giremedi Taylor. İyi paslaştılar. Moralman çökmeleri lazım.
Well, a really single-minded piece of defending to make sure nothing untoward happened.
Bunu sağlayacağız. Olsun taç onların. Martial'in çabası yetersiz. Martial cin gibi gitti vurdu kafayı oraya Taylor. Taylor iyi pas. İyi blokladı orada. Cengiz'e kaldırdı. Gelişi güzel. Cengiz iyi indirdi. Arkada koşu var mı bakıyorum. Mavropanos. O bölgeye Hilozek. Biraz açıldı top ama Azevedo.
Hlozek.
Brezilyalı. İyi döndü.
Now with Deli.
Ali. Ali. İyi saklar. Bravo. Dellali. Yanında Kenneth Taylor var.
And Taylor.
Uzaktan yine Taylor.
Well, that's how to hit them.
Direkten dışarı.
Not quite accurate enough, though.
Well, what a goal that would have been.
Kenneth Taylor yine yokladı.
Surprised he took it on, to be honest.
10 numara.
Long way out, but oh so close.
40. dakika Pickford. Stones. Everton. Tapia.
Renato Tapia.
Tribünlerde oley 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 Başakşehir sesleri.
Muniain.
Muniain verkaç yaptılar. İyi verkaç.
Just looking for the right moment for that final pass.
Aradan koşu var. Orayı görün. Bravo. İyi kapattık orayı şimdi. Everton ceza sahası dışı.
No way through.
Cılız bir şut. Martial. Hilozek iyi indirdi. Ali kontrol Martial.
Dele Alli.
Taylor işte bu.
It's with Taylor.
Topla biz oynuyoruz. Tuanzebe.
Baktı arkadaşlarına. Tuanzebe. Taylor istedi, aldı. Ali boş.
Dele Alli.
Ali baktı. Bindirme yapan var mı? Yok. Hilozek.
Hlozek.
Solda Azevedo'nun bindirmesi var oraya.
Can he play it in?
Azevedo baktı içeriye. Azevedo orta ceza sahası dışında Taylor.
Oh, it's a wild, wild finish.
Çok müsait. Böyle bir kaliteden beklenmedik bir şut olsun ama. Ne kadar da tehlikeli organize geliyoruz. Van Asen. Tapia.
Renato Tapia.
Everton ilk yarı bitti.
And so it is, the first half story has been written.
Şov var ilk yarıda. İkinci yarıda da aynı şeyleri konuşmak dileğiyle. 2.2 gol beklentimiz ki 2 tane attık. 7 şut vurmuşuz. 2 gol, 2 şut görmüşüz kalemizde. Daha çok pas yapan onlar ama kazanan ikili mücadeleler, top kesmeler ve müdahalelerde çok daha öndeyiz. İstatistikler böyleydi. İkinci yarıda değişiklik yok.
Into the second half then, in this battle for Champions League glory.
Her iki takım da aynı kadroyla çıktı. Bakalım nasıl bir ikinci yarı izleyeceğiz. Van Asen, Stones, Everton, Muniain. Bu takım Avrupa'da başka oynuyor.
Muniain.
Muniain.
The ball with Martinez.
Çok güzel kapanıyoruz şu an. Van Asen.
Zinho van Heusden. Martinez.
Martinez. Çok oynattık biraz. Muniain.
On to Muniain.
Çizgiye koştu. Armstrong karşılıyor. Muniain.
Crossing possibilities.
Son çizgiye kadar getirdi. Armstrong boz pozisyonu bozamadık.
Martinez cuts it back.
Martinez yerden çıkardı. Gol pozisyonu önde. Kaleci Ice.
Brilliant goalkeeping.
Tuanzebe. Azevedo. Enda İşmine. Baskı yok. Rahat. Taylor riskli pas ama çabuk çabuk toparladı Hollandalı.
Tuanzebe.
Tuanzebe.
Fine sequence of passes.
Enda İşmine. Tuanzebe, Axel Tuanzebe yine süratlendi bek. Bek gibi. Azevedo'yu gördü. Azevedo, Taylor'ın koşusu var.
Oh, getting the ball forward.
Taylor geri kontrol. Ali. Ali en sağda Armstrong'a yine müthiş açtı. Stuart Armstrong orta geldi.
Opportunity to deliver the cross. Well, frustration for those waiting in the middle.
Savunmanın bloğu korner.
And the corner's been given.
Ali topun başında.
Can he deliver it with accuracy?
Ali penaltı noktasına Adamidozek.
Not the best clearance.
Kornerden bulmuştuk bir golü. Cengiz kademede. Top bizde. Taylor kalecisi. Ice. Baskı yok. Şimdi Inter çıkmaya çalışıyor ama zaman da yiyoruz bu sırada. Ali.
Dele Alli.
Taylor. Ali. İyi sakladı yine Ali. Armstrong'u iyi gördü.
Armstrong.
Armstrong. Yerden tekrar Ali.
On to Dele. Moving it forward.
Bir verkaç deneyecekler mi? Şimdi tekrar Ali.
Very comfortable when in possession.
Ali, Ali yapma.
Didn't go to plan in the end.
Nazar ettik Ali'ye. Kötü pas araya girdiler. Martinez kontratak şansı çoğalma çabasını Inter Everton. Endaişmiye. İzin yok Ali. Taylor boş. Ona pas. Taylor baktı şöyle. Taylor iyi gördü aradan.
Well, that pass easy on the eye.
Adam Ilozek bir vücut çalımı. Ilozek blok.
What's it really be?
Taylor dönen top. Ali.
Dele Alli.
Ali. Plase düşündü ama dışarıya.
Well, high and more than a bit hopeful.
And they're making a change.
Üçüncü gole yaklaştı Kilozek ama kaleci Pickford'u geçemedi. Angel Correa'ya çıktı.
Oh, and a perfect ball now.
Sarabia oyunda.
How about this?
Mavropanos vur kafayı, bravo. Tekrar Yunan'da top. Cengiz. Cengiz süratlendi. Cengiz.
Chance to cross.
Cengiz tek paslar iyi. Taylor iyi pas.
Can he finish?
Taylor!
Goes! Well, it's one goal after another.
Kenneth Taylor!
A highly impressive performance.
Kenneth Taylor aynı dans. Mavropanos'un dansını o da yaptı. 10 numara. Sakatlıktan yeni çıktı ama.
Well, here it is again.
Tam bir 10 numara işte bakın.
He hits this so sweetly, doesn't he?
Bu pas bitti bu iş.
That's a brilliant goal from a top-class player.
Kenneth Taylor mermi mermi. 3-0. Kupaya göz kırptık bile.
3 goals without reply.
O şov yapan, her maçta şov yapan Inter. Bugün sahada yok. Satriano, Everton, Inzaghi şaşkın.
Renato Tapia.
Tribünler sustu, sessiz. Büyük bir kısmı.
Van Heusden with it.
Van Heusden yavaş yavaş oyun kurmaya çalışıyorlar.
Varela.
Everton.
Now what can they do to stop him running at them?
Everton iyi getirdi buraya kadar. Ara pası çok rahat Kayas.
Pass could be troublesome. We wondered who was going to win the race.
Yine kademedeyiz.
The answer, the goalkeeper.
Sakin sakin Taylor. Yine çıkıyoruz şimdi Taylor'la. Taylor sağ Armstrong'a müthiş yolladı. Armstrong Ali Taylor'ın yanından verdi pası.
Dele Alli.
Taylor nazar.
Perfectly positioned to take it away.
Ona da nazar ettik. Kontra atak şimdi. Tapia. Martinez. Tapia.
Renato Tapia.
İyi pas çizgide Azevedo.
Possession changing hands.
Kademede Azevedo. Gitti değil Jose Azevedo. Baktı şöyle. Şimdi savunma arkasına yolladı Van Osen. Müthiş kontrol ama pası isabetsiz. Muniain geldi. Aldı.
Poor pass.
Gelişi güzel baskıyı görünce. Armstrong. Ali. Taylor. Bir ver kaç. İyi ver kaç.
Martial.
Martial.
Good use of advantage by the referee.
Taylor boş ceza sahasında sağdan Cengiz'in indirmesi var. Cengiz çok açtı.
There.
Cengiz. Pickford. Everton vurdu kafayı.
The ball with Martinez.
Armstrong dön. Martinez. Armstrong baskı sonuç. Tapia.
Renato Tapia.
Stones. Tamamen duruldu maç.
15 minutes left for play.
Kupanın tadına varacağız inşallah.
Oh, a nice looking pass.
Satriano sağa doğru Azevedo girdi araya.
Well, clattered away.
Alkış Martial. Anthony Martial.
Could be a chance to break here.
Taylor. En sağ ama istediği gibi planladığı gibi gitmedi bu top.
Well, not a bad plan of action, but through to the goalkeeper it goes.
Cengiz'i düşünmüştü. Van Ose'den Tapia. Martinez. Inter taraftarı takımını cesaretlendirmek istiyor.
A move of promise on the flank.
Son 15 dakikanın içinde uzatmalarla Muniain yerden yine kötü pas.
Well, it fizzles out thanks to that piece of defending.
Tamamen dağıldılar ama biz de çok top kaybetmeye başladık. Değişiklik lazım.
Now what can they do from here?
Savunma arkasında koşu var. Oraya pas iyi geçti ama pası isabetsiz.
Oh, fancy footwork. Well, showing excellent judgment to intercept.
Azevedo. Azevedo. Şık hareketler. Tuanzebe.
Tuanzebe.
Taylor kontrol geçmedi. Tuanzebe. Mavropanos. Enda İşmiye. Şova döktük işi.
Stuart Armstrong.
Armstrong. Pas yapıyoruz. Yok mu alkış?
Mavropanos.
Tuanzebe.
Here's Axel Tuanzebe. Well, you can absolutely sense the frustration growing in the opposition camp.
Azevedo. Topu çeviriyoruz artık.
They can't get near the ball.
Kupaya uzanmak için son 5 dakika Enda İşmiye.
Inside the final 5 minutes. My goodness, this has not been close at all. Dele Alli.
Gerçekten Ali topu iyi Taylor. Taylor uzaktan dışarıya.
Well, he didn't miss by very much at all.
Taylor uzaktan dışarıya, kart çıktı bu arada.
Well, he's gone back
Renato Tapia değişiklikler olacak. Taylor müthiş oynadı. Allen'la değişecek. Bakaric yine. Enda İşmiye alkışlanması gereken Tuanzebe var kaptan.
and shown him a yellow card, Stuart.
Onların hepsi değişecek alkışlarla şimdi.
Well, that was a poor challenge.
3 değişiklik birden.
The referee wasn't going to forget that, was he?
Ve Valverde, Federico Valverde oyuna dahil oldu. Inter'de. Everton görüntüde başını tutuyor. Onlar da beklemiyorlardı bunu. Çok inanmışlardı ama sürpriz rakip var karşılarında. Pickford. Kale vuruşu Enda İşmiye ve Striano.
Valverde.
İtalyan vurdu kafayı Valverde.
Oh, he's given the ball away.
Striano, Mavropanos yedi onu. Cengiz. Vücut çalımı sert. Topa dedi hakem. Oo, müthiş bir pas ayak dışıyla.
He's with Palacios.
Palacios. Şampiyon, şampiyon sesleri tribünde. Size kadar gelsin.
Mavropanos.
Allen.
And just 1 minute of time added on for stoppages.
Armstrong. Allen.
Alan.
Bakaric. Yerden iyi pas. 90 dakikanın sonu.
Full time. They are the Champions League winners.
İşte bu. Ne anlatayım ki, buyurun izleyin. Bu ekranlarda, CMS Gaming TV ekranlarında beraber kurduğumuz, beraber yönettiğimiz, sizlerin de fikirleriyle
Well, just look at the emotions out there. Joy and relief on one side, despair and heartache on the other. But we've got the right winners here. They fully deserved it on the night.
öyle işler başardık ki bu takımla.
For these players, well, it's the night of their lives, and they're determined to enjoy every millisecond.
Az değil. Az değil. Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu, seçkin zorlukta bu ekranlarda kurduğumuz Başakşehir'imiz, geliştirdiğimiz Başakşehir'imiz.
Well, they have to make the most of this, don't they? It's a great feat. What an achievement from them.
Seremoninin tadını çıkarmak kalıyor. Kahveleriniz varsa yudumlayın.
Well, they don't need to be reminded about what comes next.
Bu bölümün sonunda da yine diğer sezonların sonu gibi sözü sizlere
It's the presentation of the coveted Champions League trophy.
Well, there's some tired players out there, but what you can be sure of, they'll find some energy when they get their hands on the trophy.
bırakacağım. Ama ben artık Başakşehir'le serüvenin burada bununla son bulmasını
They'll be going mad in the next few moments.
Here we go.
düşünüyorum derken Allen, Kaptan Allen,
The Champions League winners.
Well, this is what they wanted.
Cengiz yanında Hilozek, Kayas kaldırdılar kupayı.
What a moment for these players. They've worked so hard to win this trophy. They've been fantastic.
2023-2024 Şampiyonlar Ligi şampiyonu bir Türk.
And you can feel the emotion. It's natural to reflect on this final when so much hard work has gone into the entire campaign.
Medipol Başakşehir. Önce Konferans Ligi şampiyonu geçen yıl.
Memories, memories.
İki şampiyonluk. Bir Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu, bir Konferans Ligi şampiyonluğu.
What would a celebration be without the chance to enjoy it with your own supporters?
Can Murat Soner'in karnesi bu ekranlarda. Sizler ve benim karnemiz bu. Bu seremoniyi sonuna kadar hak ettik biz.
Well, these fans have certainly played their part, haven't they? They'll savour these moments. They've travelled far and wide to follow their team. They're loving every minute of this, and why not? They deserve it.
A performance of fire as well as ice. They held their nerve when that was necessary. And these celebrations will run long into the night.
Evet, kanala yeni gelen arkadaşlara önerim şu. Eğer bundan hoşnut kaldıysanız, bu takımın nasıl bu hale geldiğini, bu takım
Well, these are the moments they have to make the most of.
neler oynadı, bunları görmek için yapmanız gereken oynatma listelerinden önce birinci sezonu, sonra
It doesn't happen very often, does it? These will be photos to cherish for years to come. Brilliant stuff.
And you are looking at the best club side in Europe.
ikinci sezonu, Balotelli'li birinci sezon, izleyenler hatırladı. Sonra gençlerimizle ikinci sezon ve şampiyonluğumuz ve konferans ligi şampiyonluğumuz.
And they get the ball rolling.
Ardından üçüncü sezon, işte bu da finali, Şampiyonlar Ligi şampiyonu. Ne maç, ne maç oynadık ama. Evet, sezonu sonlandırdık. Kadromuzun son hali bu. Görmek isteyenler için, oyuncu değerlendirmek isteyenler için. Azevedo altyapıdan. Martial sonradan transfer. Ferdi ile takas ettik. Ferdi'yi de 80 overall'e kadar yükselttik. Adam Hilozek bize geldiğinde 79'du. Geçen sezonun başında geldi. İki sezonda 87 bakın. Dünya yıldızı haline geldi. Cengiz 81. Delali, Taylor 73'tü bize geldiğinde Ajax'tan. Dünya starı olmaya gidiyor. Yine Endaişmiye 72 idi bakın 78. Aslında 80'di ama yaşadığı sakatlık sonrası bir düşüş oldu. Ama tekrar o seviyelere gelecektir. İyi oyuncular izledik. Müthiş maçlar oynadık. Gol krallıkları aldık. Ligde bakın 99 puanla. Şampiyon 2. Fenerbahçe, 3. Galatasaray. Şimdi şöyle bir bakalım. Son şeylere bakalım. Türk Kupası galibi kim? Ha, final 29 Mayıs'ta oynanacakmış. Hemen geçelim bakalım kim alacak kupayı. Ben de merak ettim doğrusu.
Fenerbahçe, bizi eleyen Fenerbahçe 4-1'le Türk Kupası'nın da sahibi oldu. Ligi de ikinci bitirdi. Gerçekten çok uzun bir maraton, çok iyi bir maraton izledik. Burası bu sezonun ve serüvenin belki de son bölümü. Ama eğer ki önerileriniz varsa, devam diyorsanız ben bıkmadan bu seriyi çekmeye devam edeceğim. 2024-2005, 2025 sezonunda da bu seriyi çekmeye devam edeceğim. Şöyle bir teknik direktörlük kariyerimize bir bakalım neler yapmışız. Genelimiz 2 lig şampiyonluğu, 2 kıtalar arası kupa, 4 tane kupa. En farklı galibiyetimiz 5-0'la Kayserispor Ocak 2022'de. En farklı mağlubiyetimiz Göztepe'ye. Göztepe bizi delik deşik etmişti. O bölümü hatırlayacaksınız. 169 karşılaşma oynamışız. Bu takımın başında 27 beraberlik, 121 galibiyet ve 21 mağlubiyet. Attığımız gol 384, yediğimiz 184. Gerçekten müthiş, müthiş bir rekor transfer ücretinde 46 milyon 256 bin euro gördüğünüz gibi Ferdi Kadıoğlu. Şöyle bakalım. İlk sezon hedefleri bunlar. İlk sezonun böyle tamamlamışız. 8 mağlubiyet, 80 60 52 yemişiz. Yani gerçekten çok iyi bir takım yaptık. Mali gücü de çok yükselttik. Kadromuzda müthiş oyuncular var. Yani söyleyecek söz bulamıyorum. Bu serüven devam etsin diyorsanız yorumlar kısmına bu serüven devam etsin, biz daha yeni geldik, tadına varamadık diyorsanız bu serüvenden devam edeceğiz. Hayır, başka bir ligde başka bir takımla daha zor, daha altlardan. Mesela Premier Lig'de en güçsüz takımıyla başlayalım, orada bir serüven yapalım diyorsanız yine yorumlar kısmına. Hayır, oyuncu kariyeri yapalım, şu oyuncuyu oynayalım ya da kendi ürettiğimiz oyuncuyu oynayalım diyorsanız yine yorumlar kısmına belirtmenizi istiyorum siz değerli takipçilerimden. Kendinize çok iyi bakın efendim. Bir sonraki bölümde yeni videolarda buluşmak dileğiyle esen kalın diyorum.